ben evet arkadaşlar ben Çınar bugün sizlerle e, bir, kendimin bir tane çok sevdiğim bir şarkı Andretive ve ilgili bir şarkı bu bu şarkıyı kaç halayfta yapıyoruz dın, dın, dın. İşte azgor andeyin ondan sonra tutorial ortadaki em bilenler vardır. Afiş şu diken saç şu kel toş tabii ki de bizim papayrus atkısından anlaşılır. Yani baksanıza dikkatli bakarsanız kırmızı atkısı var. Flowy ve kırmızı kalp olarak da Frisk. Sonunda bir sürpriz olabilir belki. Neden bilebilir? Arkadaşlar arada durmalar olabilir. O yüzden üzgünüm. Hadi videoya geç. Yeah. <laughs>